Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zindanlar ve Ejderhalar minifigürlerinden açacağız. İçinde ne olduğuna bakmadım açıkçası. Bana da sürpriz olması için. Evet. Belki de en istemediğim çıktı. Evet, şu çıkan bize. Yani gerçekten bir bunu istemezdim belki, bir şunu. Yani istemediklerimden iki tane, istemediğim iki tanesinden biri çıkmış oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, içinden Szass Tam diye bir karakter çıktı. Yani gerçekten bu 12 minifigür arasında belki de en istemediğim buydu. Ya aslında fena değil ama diğerlerini tercih ederdim. Oyunu ve karakterleri de bilmediğim için sadece görsel olarak hoşuma gitmedi açıkçası. Bu minifigür hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.